Cansın, sen bebek mi oldun? Bu bebek yatağı biliyor musun? Bebekler yatıyor böyle. Buradan böyle sarkan oyuncaklarla böyle böyle oynuyor.
Hı hı. Tamam.
Babacığım.
Bunları.
Evet, onlarla bakıyorlar orada. Aa diyor, burada diyor Yunus var diyor. Aa diyor, burada diyor kaplumbağa var diyor. Burada balık var diyor. Bak burada denizaltı oyuncağı. Deniz altındaki balıkları gösteriyor.
Baba.
Evet, orada da balık var.
Baba.
Efendim oğlum.
Baba.
Efendim babacığım.
Bu köpek balığına benziyor.
Köpek balığına mı benziyor?
Hı.
Sanki o palyaço balığı gibi.
Hı.
Bir yönünü çevir bakayım bana. Yüzü bana bir baksın. Aa, sanki palyaço balığı gibi ya Cansın.
Baba. Baba bu kendi balık.
Efendim oğlum. Evet, dikenli balon balığı Cansın o.
Hı hı. Babam.
Efendim oğlum.
Bu.
O dikenli balık.
Baba.
Efendim.
Kendi balık. Kendi enalele herkesin adıtı eli.
Evet, elini acıtır babacığım.
Elini.
Kendini korumak için öyle dikenli olmuş o balık. Yanındaki ne Cansın o dikenli balığın yanındaki?
Hı?
Bu ne bunlar, ne bunlar?
Deniz atlayı.
Evet, deniz atları, aferin sana. Peki Cansın bu ne?
Yengeç.
Yengeç. Evet babacığım. Bunlar ne bunlar? Onlar da balık.
Birisi büyük, birisi küçük.
Birisi büyük, birisi küçük. O şu ne Cansın? Elinin altındaki bu ne? O ne babacığım?
Kaplumbağa.
Aç bakalım altına ne çıkacak onun. Aa, kaplumbağa çıktı. Evet.
Baba.
Cansın, şunun altında ne var? Bunun altında ne var? Aç bakalım. Evet, neymiş Cansın onlar?
Yunus balıkları.
Yunus balıkları. Evet. Onun altında ne var? Aa evet, orada da başka bir balık var. Cansın, deniz çok güzel bir yer değil mi babacığım? Deniz altında çok güzel balıklar var. Çok güzel bak, midye kabukları, deniz atları, canlılar. Biz doğayı koruyup denizleri korumalıyız değil mi babacığım? Çöp atmamalıyız denizlere.
Sokaklara dağıtmamalıyız, değil mi? Doğayı hep korumalıyız, değil mi oğlum? Evet babacığım. Çok güzelmiş ya bu. Cansın sen bebekken buna yatıyordun biliyor musun? Ya böyle bakıyordun balıklarla, deniz atlarıyla hepsiyle oynuyordun babacığım.
Baba.
Efendim oğlum.
Bir de, bir de, bir de, bir de.
Bir de o balıkla.
Baba.
Baba.
Bir de, bir de, bir de, bir de, bir de bu balıkla oynuyordum.
Evet, bir de o balıkla. Evet. Cansın bu kayıp balık Nemo gibi ya. Şuna benziyor değil mi? Kayıp balık Nemo'ya benziyor. Nemo, kayıp balık Nemo. Yengeç de yanında arkadaşlarını görmeye gelmiş yengeç de. Evet. Ve <laughs> kaplumbağa var orada. Hoppa. Onu da kapatalım.
Hey.
Kapattık. Hop.
Baba.
Babacığım.
Baba. Tik, tik, tik.
Ne yapıyorsun? Balık döndü ya.
Baba.
Babacığım.
Ben
Evet sen.
balığa
Hı.
kakla atma hareketini gösteriyorum balığa.
Takla atma hareketini mi gösteriyorsun balığa? Peki balığın bundan haberi var mı? <laughs> Balık orada kaldı Cansın. Balık orada kaldı Cansın ya.
<laughs> Baba baksana.
Evet çok komik ya. Acaba ne maceralar bekliyor bu balığı? Evet babacığım, evet babacığım. Ne maceralar bekliyor bu balığı acaba? Gel Cansın. Hoppa. Aa.
Hı?
Cansın yatağa yattı.
Baba bana bak.
Babacığım, sana bakıyorum. Hop ters döndün. Hop ters döndün. Aa, Cansın geri dönüyor.
Baba.
Efendim oğlum. Söyle babacığım. Ama öyle vurmamalıyız değil mi?
Dış. Dış.
Balığa takla atmayı mı öğretiyorsun Cansın? Balıklar suda nasıl takla atarlar Cansın? Bize anlatmak ister misin?
Öyle mi takla atarlar? İyice bir göster, ben anlamadım ya. Nasıl takla atarlar?
Böyle.
Öyle.
Baba, bunun altında değişik bir şey var.
Babacığım. Hı. Değişik bir şey mi var onların altında?
Bak.
Neler var altında? Ha, Yunus çıktı.
Bak.
Hop, balık çıktı.
Bak.
Sürpriz. Kaplumbağalar nasıl yüzerler Cansın? Nasıl yüzerler göster bakayım.
Böyle.
Öyle suda da mı öyle yüzerler? Karada öyle gidiyorlar da suda da öyle gidiyorlar galiba. Ha, balık takla atmayı öğrendi galiba Cansın.
Baba baksana.
Bakıyorum Cansın. Çok komik değil mi?
Çok komik balık.
Evet, çok komik balık.
Duş. Duş.
Balık takla atmayı öğreniyor. Hoppa.
Duş.
Seni gidi yaramaz balık seni. <laughs> Gene döndü kaldı orada. Cansın, Yunuslar nasıl yüzer? Yunuslar nasıl yüzer? Bir de onu gösterir misin bize?
Böyle
Öyle mi yüzerler?
güzeller.
Bak sen şu yunuslara. Peki yunuslar nasıl ses çıkartır? Hiç duydun mu sen yunus sesi?
Duymadım.
Ben de duymadım biliyor musun? Kaplumbağalar nasıl ses çıkartır? Onu duydun mu?
Ben de kaplumbağayım. Ben de kaplumbağadan kaplumbağala ses yap valla.
Yaparlar mı sesler? Nasıl ses çıkartır ama bilmiyoruz değil mi? Ben de bilmiyorum.
Düş. Baba baksana.
Balık ters döndü ya, evet. Bak gene ters döndü. Peki Cansın, balıklar nasıl yüzerler?
<laughs>
Balıkların nasıl yüzdüğünü gösterir misin?
Böyle.
Öyle mi yüzerler? Kollarını ellerini öyle mi yaparlar? Yüzgeçlerini öyle mi yaparlar?
Böyle.
Öyle öyle yüzerler ha? Peki balıklar denizde yüzüyorlar değil mi Cansın?
Hı?
Yunuslar da mı denizde? Yunuslar karada gidiyor galiba. Nerede gidiyor?
Onlar da suda giyiyor.
Onlar da mı suda gidiyorlar? Ya ben karıştırdım galiba. Peki kaplumbağalar karada gidiyor mu?
Onlar da denizde gidiyor.
Denizde, evet. Peki denizde giden kaplumbağalar da var değil mi Cansın? Hem denizde gidenleri var hem karada gidenleri var. Ayrı ayrı canlılar onlar. Biri su kaplumbağası, biri de kara kaplumbağası. Oh, Cansın keyifli mi orada yatmak?
Birazcık
Hmm.
var, birazcık
Çok eğlenceli değil mi Cansın?
yok. Baba, birazcık var, birazcık yok.
Babacığım. Birazcık var, birazcık yok. Birazcık eğlenceli, birazcık değil mi yani? Onu mu demek istiyorsun?
Hı?
Hop. Ne kadar da eğlenceli görünüyor Cansın ya. <laughs> Bu balık takla atmayı iyice öğrendi.
Baba bak.
Evet, öyle kaldı. Cansın. Hadi bay bay yap. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.